Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzde yüz bak yüzde yüz yetenek destesi oynuyoruz. Evet, hadi yetenek destesiyle videomuza başlayalım. Fişekçiyle başlayalım. Şöyle bir tane olunca anti olmak için Pekka. Soldan iksir golemi. Kesinlikle yetenek destesi arkadaşlar. Cadıyı yok etsin diye kulübü sağından soldan prens mesela. Fişekçi basalım. Od- Oduncu basalım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle yetenek destesi videosu istiyorsanız videoyu like atabilirsiniz. Vay lan. Ne vuruyorsun, ne onuruyorsun hayvan. Bak kaçamadı ya. Şöyle çok taktiksel iksir golemi kesinlikle. Kesinlikle taktiksel yani. Düz gitmesi kesinlikle taktiksel. Şöyle havai fişekçi. Şöyle bir Pekka. Arkasından çat çat basalım. Pup pup pup. Alkol şu an. Alkol dedim ya, öfke yani. Sen bir telif attın. Ne sanıyorsun? Ne ne ne? Ne vur. Tamam, oraya zıpla şimdi. Vay go. Ya ben şövalyenin antisi, e, mega şövalyenin antisi bir tek şey biliyorum yani. Arakule aktivasyonu biliyorum. Pompalamasını. Bir Pekka biliyorum, o kadar yani. Siz de bildiğiniz varsa söyleyin. Bir tek onları biliyorum. Sarmaşık atlıyor, sarmaşık.
Onur Yonca ya. Şöyle soldan bir boss aydık. Ben niye böyle bir hareket yaptım bilmiyorum. İçimden geldi. Dem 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 dem. O şarjlarımı sevdiğiniz. Tabii ki de şarjlansın ama o vurursa yani. Oyun oldu. Hadi iksir golemler. Evet arkadaşlar. Valkür alalım. Zaten şey hileli zaten. Evet arkadaşlar, taktiksel deste videomuz bu kadardı. Görüşürüz.